Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle slime challenge yapacağız. Hadi başlayalım.
<laughs> Tamam, başlayalım o halde. Hangi renkten başlamak istiyorsun? Renkler burada.
Tabii ki de mordan.
Morla. Tamam, çok güzel bir renk mor. Sıkalım mor rengimizi.
<laughs>
<laughs> Evet. Sık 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 sık. Hepsini sık.
Anne dur.
Tamam, mor bitsin, ondan sonra bir başka bir renk daha koyarız anneciğim.
Arkadaşlar.
Bence çok güzel olacak ama.
Evet, çok güzel olacak. Şimdi
Peki şimdi hangi rengi kullanmak istersin?
mavi.
Tamam.
Bakayım arkadaşlar. Arkadaşlar iyi ki seçmişsin. Gelin gelin, morlu güzel oldu.
Harika bir renk çıktı ortaya.
Evet. Fıstık renkler benim oldu. Fıstık renkler benim oldu.
<laughs> Tamam. Şimdi bir renk daha kullanabilirsin bence.
Arkadaşlar.
Bence ona sarı çok güzel olabilir.
Evet, ben sarıyı aldım arkadaşlar. Şimdi ortaya güzel bir renk çıkacak. Ay durun, açamadım.
<laughs> Tamam.
Ay açamıyorum. Nerede? Dur. Arkadaşlar.
Evet, açalım. <laughs>
İyi ki seçmişsin anne bunu.
Çok güzel olmadı mı?
Fıstık renkler şimdi benim oldu. Anne dur. Bak şimdi çok güzel yapabilirim.
Hayır, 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 hayır. Bence o kadar renk kullanma. Bu renk yeterli.
Tamam.
Onları da başka videolarda çekeriz, olur mu?
Hayır anne, bir tane daha renk alayım.
Bence şunlardan, şu borakslar var ya.
Hayır anne, bir tane daha.
Onlardan bence yapmaya başlayabiliriz.
Anne.
İstersen onu bir karıştır. O renk bir bakalım nasıl bir renk olacak.
Tamam, karıştırıyorum.
Gökkuşağı gibi oldu. <laughs> Tamam.
Arkadaşlar.
Bence şimdi bir tane de şu borakslardan koymalısın ki kıvama gelsin.
Anne şunlardan bir tane daha.
Tam dökmek istiyorsan dök anneciğim.
<laughs> Fıstık renkler şimdi benim oldu arkadaşlar gerçekten.
Evet. Yorulduysan ben sıkabilirim istersen.
Eh, yok yorulmadım ya.
Şuna gelmesin. Hı.
Bakalım rengine. Rengi çok güzel görünüyor.
Arkadaşlar şimdi karınca, karınca gibi olacak.
Karınca gibi mi? O ne demek yani? <laughs>
Yani gökkuşağı gibi demek anlamına geliyor anne.
Evet.
Arkadaşlar gelin gelin. <gasps> Bakın.
Bakalım rengine. Hı hı. Böyle koyu pembe gibi oldu değil mi?
Evet.
Şimdi bunlardan sıkma zamanı.
Evet. Gelin arkadaşlar, çok güzel olacak. Arkadaş, arkadaşlar bir tane daha sıkabilir miyim?
<laughs> Bir karıştır istersen.
Ay elime geldi. Yok anne karıştırayım. Tamam tamam karıştırayım.
Bir karıştır. Kıvam alıyor mu?
Oluyor gibi geldi bana. Oluyor oluyor anne. Çok güzel.
Bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Hı hı. Bence bir tane daha tıraş köpüğü sıkabilirsin şimdi.
Evet tıraş yapıyor.
Ama çok sıkma yoksa güzel olmaz.
Tamam. Ver. Yapamıyorum arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar.
Bence yeterli olacaktır diye düşünüyorum ama. Ay eline geldi ama <laughs> bir şey olmaz.
Evet yeter.
Bir şey olmaz. Sıkmaya devam et. Yeterli. Bence yeterli. Onu koyalım kenara.
Yeterli anne. Mendil getirir misin?
Hadi devam et. Bir şey olmaz. Elinle yoğuracaksın ya zaten şimdi.
Arkadaşlar yapışamıyor. Şimdi karıştırıyorum.
Karıştır bakalım nasıl olacak. Bence şundan bir tane daha koyabilirsin.
Arkadaşlar.
Şundan koy biraz. Ama ondan az koy. Koy ama az koy. Olur mu? Hepsini sıkma.
Niye? Niye?
Biraz daha koy. Bence yeter.
Hayır.
Diğer slime'ına da kalsın bence. Yoksa yapamayız.
Olur.
Başka slime.
Hadi arkadaşlar karıştırıyorum.
Bakalım nasıl oluyor.
Güzel renk oluyor.
Ona bence ondan koyma.
Şimdi sen.
Bence şu an biraz daha bundan koyman gerekiyor.
Anne yuh artık.
Bence ondan koyman gerekiyor. Şu an kıvam almadı çünkü. Yeterli. Yeterli. Çok koyma, güzel olmaz.
Tamam. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar şimdi karıştırabiliyorum.
Karıştır, karıştır.
Gelin gelin gelin. Güzel.
Sence kıvam alıyor mu biraz?
Oluyor oluyor gibi. Anne kırmızı dökebilir miyim?
Bence elinle karıştırmaya başlamalısın. Bir dakika şunu bir çekelim önce.
Evet.
Bunun üstündekilerini al anneciğim. Bunun üstündekilerini al.
Al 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 al. Tamam. Yeterli. Bunu buraya koyalım. Temizleyeceğiz zaten.
Arkadaşlar.
Ben bundan birazcık dökmemi ister misin?
İsterim anne.
Tamam. Birazcık bundan dökelim. Bir tane daha böyle dökelim.
Elime geldi ama olsun. Anne sen iyice döktün. Yani elimde yapış yapış olacak.
Tamam. Şimdi yap bakalım. Bence olacağını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Olmayacak.
Olacak.
Arkadaşlar hiç olmayacak. Anneme hiç güvenmeyin.
<laughs> Bakar mısın?
Ama tıraş köpüğünü çok sıktım. Yani tıraş köpüğü gitmedi hala. Ben de turuncu daha sıkabilirim. Ay elimi temizleyeyim önce.
Tamam, benim sıkmamı ister misin?
Hayır kırmızı sıkayım.
Bence turuncu çok güzel olabilir.
Hayır, hayır, hayır.
Kırmızı mı istiyorsun? Tamam, kırmızı alalım o zaman.
Evet kırmızı. Sık anne. Anne sık. Ben sıkamıyorum da.
Bir saniye kızım, sıkacağım şimdi.
Elim.
Evet, gel bakalım.
Anne ben sıkamıyorum. Aa güzel olacak. Çok güzel olacak.
Sık bakalım güzelce ne?
Her yerini sıkayım da hiç kalmasın.
Evet, sık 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 sık. Bitti mi?
Bitmedi daha var. Bakın. Tam bitti.
Tamam, koy onu kenara anneciğim. Ellerini şimdi tekrar yoğurmaya başla.
Arkadaşlar iyi ki seçmişim. Gelin gelin.
Güzel dibini dibine böyle güzel karıştır.
Anne biraz ya.
Şu an güzel yap. Bence slime'ın kıvamı almaya başladı Amine. Güzel karıştırman lazım sadece onu.
Hayır da. Şu kaşığı versem olur.
Kaşıkla olmaz artık, elinle.
Dur. Elimle ama dur alayım biraz.
<laughs> Çok tatlısın.
Arkadaşlar tıraş köpüğümden çok sıktığım için çok kötü olacak.
Hayır, şu an kıvam alacak. Bekle. Sık sık öyle ellerinle sık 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 sık. Karıştır böyle güzel onu elinle. O tıraş köpüğünü yedirmen lazım. Karıştır karıştır karıştır. Hı?
Anne şu kaşığı versen olmaz.
Kaşıkla olmaz anneciğim.
Anne olur gerçekten. Arkadaşlar sence olur mu olmaz mı?
Kaşıkla olur mu olmaz mı sizce, öyle mi?
Evet.
Bence olmaz ama sen bilirsin. Bence karıştırmaya devam et. Şu an slime'ın olmak üzere.
Anne ver ya.
Hadi.
Yok yok.
Yapmaya devam edebilirsin.
Edemem.
Benim yapmamı ister misin?
Ederim.
Şimdi biz bu slime'ı kıvamına getirip geliyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar biz şimdi yaptık. Ben şimdi onu birazdan normal haline götüreceğim. Siz de beni izleyeceksiniz.
Evet, hadi bakalım. Onu güzel yoğurman lazım ama o tam karışım olmamış bence.
Bence de.
Güzel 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 yap.
Arkadaşlar siz ne güzel güzel çıkıyor.
Sesi bir dinleyelim mi?
Evet.
Böyle parmaklasana, böyle hani yapıyorlar ya.
Tamam dur. Arkadaşlar şimdi benim aklıma çok güzel fikir geldi. Şunu şöyle biraz açacağım. Arkadaşlar güzel olacağına eminim. Açacağım. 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 Biraz açacağım. Açacağım.
Aç bakalım, hadi bakalım. Bekliyoruz hep beraber seni.
Bekleyin bakayım.
Şunları çekelim buradan.
Alıyorum.
Slime'ın tam gözüksün bence kızım. Hı. Bu nasıl bir slime oldu? İlk defa yapmamıza rağmen bence güzel oldu.
Evet babamı çağırabiliriz artık. Baba! Arkadaşlar çağırıyorum şimdi babamı. Babacık gelsene. Bak slime'ım ne güzel oldu. Gel bir. Arkadaşlar şimdi yapabiliriz.
Hı hı. Slime'ın bence güzel oldu.
Arkadaş, arkadaşlar ben elim, elimi yapıp geliyorum hemen.
Amine şu an takıldı elinin kirlenmesine ama slime de olur öyle. Bence biraz tıraş köpüğünü fazla koydu. Ama böyle oynaması güzel bence.
Evet.
Ben de oynayayım biraz Amine gelene kadar. Ay sesi çok güzel çıkıyor. Babasına haber <laughs> veriyor şu anda. Evet. Oynaması gayet eğlenceli.
Arkadaşlar gelin gelin. Şimdi ben ses çıkaracağım. Güzel. Güzel olmasına eminim ama şu an inmesini bekleyeceğim.
Hı? İnecek mi diyorsun?
Evet inecek. Dur.
Arkadaşlar Amine'nin slime'ı nasıl indi bakar mısınız?
Boyundan bile fazla oldu. Saçına tıraş köpüğü gelmiş. <laughs>
Olsun, ben yıkarım saçımı. Arkadaşlar gerçekten güzel oldu. Arkadaşlar kanalıma ol- olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bay bay diyorum size.